Abim öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Yeni sezonun ilk iç saha maçı, ismini öğrenebilir miyim?
Aynen Tamer.
Tamer abim, Pendikspor maçı ilk iç saha maçımız. Ne düşünüyorsunuz maç öncesinde? Nasıl bir maç olur?
Alırız, her türlü alırız. Her türlü alırız.
Maç rahat geçer mi?
Geçer.
Peki Şenol Hoca bugün nasıl bir kadroyla sahaya çıkar sizce?
Perşembe gününün aynı kadrosu çıkar bence. Belki Aboubakar'la başlayabilir.
Aboubakar gol atar mı sizce abi bu maçta?
Atar. Atar, iki golü var bugün.
Abi peki yeni transferler Chamberlain, Rebic, şimdi de Bahtiyar geldi, ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi transferler ama TALİSCA eksik. TALİSCA gelirse kesin şampiyonuz.
TALİSCA gelirse buralar yanar mı, coşar mı?
Aynen, dağıtır. Ligin içinden geçer.
Bugün TALİSCA için El Nasır'da istifa kadro dışı bırakıldı haberleri çıktı.
Öyleymiş, öyleymiş. Aynen, o yüzden umutluyuz. Olacak bu iş.
Peki abi TALİSCA gelirse Beşiktaş'ın ön hattı Aboubakar, TALİSCA, Rebic ve sağ kanatta Cenk Tosun diyorsun.
Cenk Tosun da yedekte. Aynen.
Bu hücum hattı bize şampiyon yapar mı?
%100 yapar. %100 yapar.
Peki Perşembe günü Dinamo Kiev maçı var abi. Dinamo Kiev maçı nasıl geçer?
Kiev'de oynuyoruz. Beraberlik yeter ama bir farkla yensek daha iyi tabii. Ama realist olmak lazım. Berabere kalsak evimizde zaten geçeriz turu.
Peki abim çok teşekkür ederim abim.
Ben de teşekkür ettim. Sağ olun.
İyi maçlar diliyorum. Teşekkürler. Abi öncelikle ilk iç saha maçı. Bugünkü maç sizce nasıl geçer? Maç hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bence Allah'ın izniyle yeneriz. Hem de farklı yeneriz. Taraf bol gollü bir maç olur bence.
Bol gollü bir maç olur mu bugün?
İnşallah.
Kim golleri atar abi peki?
Aboubakar atar.
Kaç atar?
En az iki atar. En az iki atar.
Hat-trick gelir mi peki Avuç'tan bugün?
İnşallah. İnşallah. Biraz zor ama en az iki atar diyeyim yine de.
Peki abi, bugünkü genel kadro hakkında beklentileriniz neler? Şenol Güneş nasıl bir kadroyla maça çıkar?
Yani ben kadro çok bozacağını zannetmiyorum. Yerli kuralına uyarak normal 11 işte en son gördüğümüz Avrupa Kupası'ndaki Konfederasyon Kupası'ndaki 11'i çok bozmaz. Sadece yerli kuralını entegre eder. Yani Şenol Güneş'e sana sonsuz güvenimiz var. Yani en iyi kadro çıkaracağına inanıyorum. Çok da güzel top oynatır diye düşünüyorum. Taraftara bir güven verir. Çünkü taraftar olarak biraz sancılı bir süreçten geçiyoruz biz. Çok iyi transferler olmadı diye düşünce var taraftarlara. Diğer rakip takımlardan dolayı.
Abi son olarak burada araya giriyorum. Rashica açıklandı, Chamberlain açıklandı, Bahtiyar geldi. 10 an önceden transfer edildi. Ama tabii Beşiktaş'ın genel transferlerini nasıl yorumluyorsunuz?
Bence yapılan transferler güzel ama orta sahaya da bir tane de Rachid Ghezzal'ın yanına da yedek olarak bir oyuncu almaları lazım. Bir de stoper diye alacaklar diye düşünüyorum inşallah.
Bugün El Nasır'da Talisca'nın kadro dışı bırakıldığı haberleri çıktı. TALİSCA gelirse buralar yangın yeri olur mu?
Olur, olur. Türkiye yangın yeri olur. Tüm diğer rakip takımlar da biraz morali düşer. Garda düşer. İnşallah gelir.
Gelir ve başarılı olur inşallah.
Peki genel olarak bu sezondan beklentiniz nelerdi Beşiktaş için?
Yani öncelikle diğer rakip takımlar çok iyi transfer yapmış gibi gözükseler de bizim en büyük transferimiz Şenol Güneş. Ona sonsuz güveniyoruz. Allah'ın izniyle Türkiye'deki en iyi yerli hoca. Hatta en iyi yerli yabancı en iyi hoca. En iyi topu oynatacağını düşünüyorum. İnşallah sonunda şampiyonluk olur. Hep böyle olmuştur. Diğerler çok transfer yapar. Beşiktaş futbolunu oynar. Şampiyon olur. Yeter ki adaletli olunsun. Hakemler maçları katletmesin. Beşiktaş topunu oynar, şampiyon olur.
Peki hafta içi bir Kiev maçı var. Şenol Hoca'nın 2017'den kalma bir intikamı var. Kiev maçı nasıl geçer? Kazanır mıyız? Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz Kiev deplasmanından?
Yani biraz zor. Yani zor bir deplasman, zor bir takım. Ama inşallah onu da geçeriz diye umut ediyorum.
Peki abi çok teşekkür ederim yardımcı oldunuz. Beşiktaş'ın ilk iç saha maçı, Pendikspor maçı. Sizce nasıl geçer bugün maç?
Abi bugün maç bol gollü geçer. Büyük ihtimalle kazanırız. Ama bilmiyorum yani transferlerden falan memnun değiliz. Yani yönetimin istifasını istiyoruz. Sadece bu Anderson Talisca gelse bile istemiyoruz o yönetimi. Çünkü amatörde, basketbolda, voleybolda hiçbir yerde başarımız yok. Yani biz yönetimin her türlü gitmesini istiyoruz. Talisca gelsin, Quaresma gelsin, Ronaldo gelsin, yönetim gitsin. İstemiyoruz.
Peki bugünkü golleri kim atar? Bol gollü bir maç bekliyorum dedin.
Bugün Aboubakar atar. Aboubakar atar, hat-trick yapar. Başka bir şey demiyorum.
Peki Chamberlain, Rashica açıklandı, Bahtiyar geldi. Öncesinde Onana ve Amartey. Genel olarak transferler sizce tutar mı? Form verirler mi? Katkı verirler mi Beşiktaş'a?
Yok. Tabii ki de. Ya Onana'ya 4,5 milyon euro verdiler. Saçmalık. Chamberlain sakat zaten. Ondan sonra bakıyorum başka saçma saçma transferler hiç beğenmiyoruz. Ya Talisca'nın gelmesini istiyoruz ama Talisca gelse bile biz bu yönetimin istifasını istiyoruz. Basketbolda kötüyüz. Voleybolda kötüyüz. Handbolda kötüyüz. Artık bu yönetimin gitmesini istiyoruz tamamen.
Peki hafta içi bir Kiev maçı var. Şenol Hoca'nın 2017'den kalma bir intikamı var Kiev maçında. Kiev maçı nasıl geçer? Turu atlar mıyız? Gruplara kalır mıyız?
Ya Kiev maçının deplasman maçında rahat geçeceğini düşünmüyorum ama son maç içeride olduğu için alacağımızı düşünüyorum turu.
Ya konferans ligine kalırız. Şenol Hoca da intikamını alır.
İnşallah.
Peki arkadaşlar çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için. Kayıtta mıyız? Öncelikle ilk iç saha maçı Pendikspor'la oynuyoruz. Bugünkü maç hakkında görüşleriniz nelerdir? Maç nasıl geçer?
Ya farklı alacağımızı düşünüyorum. Yani rahat alacağımızı düşünüyorum. Yeni transferlerimiz de var. Rashica olsun, diğer transferlerimiz olsun. Güzel transferlerimiz var. Ama yani keşke daha iyi transferleri yapıp da daha iyi oyuncularla çıkabilseydik. Dün Galatasaray maçını gördük. Adamlar bizi iyi çıkardı. Ronaldo gelse öyle bir şey yapamazlardı yani. Yani yönetim ne yapmaya çalışıyor onu anlamıyoruz. Yine 3 puan alacağımızı düşünüyoruz. Rahat alırız inşallah. Güzel alırız. Sıkıntı olmaz. Taraftarlarımız da gelmiş. 30 binden fazla bilet satılmış. Umarım kazanırız yani.
Peki bugün El Nasır'la Talisca'nın kadro dışı bırakıldığı haberleri geldi. Talisca gelirse buralar yangın yeri olur mu?
Ya yangın yeri olur ama ben sana şöyle söyleyeyim. Bak ben Üsküdar'dan vapurla geliyorum. Üsküdar'dan kendime Talisca'yı getirseydim herhalde yönetim yine bir şey yapamazdı ya. Yani ben öyle düşünüyorum.
O kadar diyorsun.
Yani herhalde ben vapurla kendimi Talisca'yı getirseydim buraya. Ya büyük ihtimalle yönetim yine içeride otururdu. Derdi buraya gelmiş ne yapalım falan der. Yani öyle bir yönetimimiz var. Allah hepsinden razı olsun Ahmet Başkan. Ya yine geliyoruz Beşiktaş hani peşindeyiz, bırakmıyor.
Her zaman seviyoruz.
Tabii yani her şeyimizi bırakmayız yani peşinde.
Peki Chamberlain, Rashica açıklandı, Bahtiyar geldi dün gece. Bu transferler hakkında neler düşünüyorsunuz? Beşiktaş'a katkı verirler mi?
Yakışacak transferler. Yani adamın İngiltere'den getirmişler. Pasif oyuncu değil. Adam zamanda Arsenal'de as oynayan oyuncu. Yani sıradan basit bir oyuncu değil ama yapabileceği daha iyi transferler de vardı ya. Gerçekten daha iyi transferler de vardı. Yani iyi transferler, gerçekten etkili transferler ama keşke Beşiktaş hani diğer takımlara göre böyle altta görünmeseydik ya. Çünkü Beşiktaş sıradan basit bir takım değil yani böyle Ankara Gücü değil. Biz Bursaspor değiliz yani altta kalacak takım değiliz. Yani daha iyilerini yapabilirdik ama yine iyi. Allah razı olsun onları da getirmişler. Yani sağlık olsun diyelim, ne diyelim ya.
Peki hafta içi bir Kiev maçı var, Kiev deplasmanı var. Şenol Hoca'nın 2017'den kalma bir intikamı var. Kiev maçı nasıl geçer? Gruplara kalır mıyız?
Tek temennimiz o, taraftar olarak da aslında ben sevindim Kiev'in çıkmasına. Çünkü biliyorsun 6-0'lık skor vardı. Yani intikam soğuk yenince iyidir. Sen de biliyorsun bunu, herkes de biliyor. Bekliyoruz, canı gönülden bekliyoruz, bir gelsin bakalım. Ha, şurada bir yenelim. Yani o intikamı alalım. Ben çıkmasak da yani çıksak da bir şey yapacağımızı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten yönetimin o kadar etkisi yok yani. Ha biz hatırlarsın bundan 3-5 sene önce bir UEFA'da oynadık. Lyon maçını hatırlarsın. Ya abi tek diyorduk ya, Avrupa'da tek izliyorduk. Yani böyle bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'nden mağlup çıktık. Bunu sen de iyi hatırlıyorsun. Herkes de biliyor. Gelsinler, başımız gözümüz üstünde bekliyoruz yani. Biz unutmayız. Beşiktaş taraftarı unutmaz. Beşiktaş taraftarı adama tek yedir. Bunu herkes biliyor. Gelsinler yani, orada bir savaş var, bir de buradaki savaşı görsünler. Bakalım nasıl olacak ya.
Peki çok teşekkür ederim yardımcı.
Kral.
<laughs> Beşiktaş'ın ilk iç saha maçı Pendikspor'la oynuyoruz. Bugünkü maçtan beklentileriniz neler? Maç nasıl geçer?
5 atalım. Ben başka bir şey istemiyorum ama ben geldiğim için bilmiyorum. Yenilebiliriz. Çünkü öyle bir şanssızlık var kral. Anladın mı? Ama inşallah sonuna kadar Beşiktaş, o ayrı bir dava zaten.
Ama sonuna kadar Beşiktaş baba.
Sonuna
Peki bugün golleri kim atar? 5 atarız dedin.
Ya <laughs> Aboubakar'ın garantisi var da Muleka'yı bilmiyorum. İnşallah Muleka da atar.
Ben Jetson diyorum baba. Jetson bizim harbi.
Muleka gitsin de başka bir şey istemiyoruz vallahi.
Olsun o da bizim ama ya kanser ediyor bizi vallahi billahi.
Kanser ediyor vallahi. Son hele son 10 dakikalar, 15 dakikalar bizi bizden alıyor kral. Vallahi bilmiyorum ama.
Jetson var baba, ben Gedson'a güveniyorum.
Gedson candır, hayattır.
Jetson bizi kurtarır.
Yaşam yapar.
Gedson bu sezon patlama yapar mı?
Her zamanki gibi.
Ya ama biz düşünmeyelim onu, Galatasaray düşünsün. Yanlış anlama, anladın mı? Rashica'yı da koyduk. Gedson da zaten bizim.
Tabii. Ra ra ra. Galatasaray'ı bilir. <laughs>
2-3 gündür ağlıyorlar zaten. Kendileri daha iyi bilirler.
Peki şu anda mevcut transferlerden Chamberlain geldi, Bahtiyar açıklandı, Rashica var.
Biz hiçbirini bilmiyoruz baba. Biz sadece Talisca'cıyız. Bize Talisca gelsin yeter.
Talisca gelir mi? Bugün El Nasır'da kadro dışı kaldı haberleri çıktı.
İnşallah gelir. İnşallah gelir ki gelmesi gerekiyor. Kartlar ligde yeniden dağıtılır.
Buralar yangın yeri olur mu? İnönü yanar mı?
Olmaz mı? Yanar. Lig var ya seyretsin. <laughs> Allah diyorum.
Kanka ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ligi falan bilmem ama harbi o havalimanı gerçekten harbi o havalimanı yani.
Ya gelsin o bize yeter. Gelsin kötü oynasın yine yeter. Talisca gelsin başka bir şey.
Parayı bıraksın gelsin ya, yuvasına gelsin.
Aynen.
Tek
Yuvasına.
Sadece biz onu burada İnönü'nde
istediğimiz o.
Şenol babası var burada.
görelim.
Anladın mı? Bitti. Olay bitti baba.
Peki hafta içi bir Kiev deplasmanı var. Şenol Hoca'nın 2017'den kalma bir intikamı var.
Alınacak intikam var.
Hepimizin var baba, hepimizin o yaralı olan kardeşlerimiz, abilerimizin.
<laughs> Alınacak bir intikam var.
Burada da bir maç var. İnşallah gelirler. Burası Beşiktaş olduğunu zaten herkes biliyor. Beşiktaş'ın büyüklüğünü de herkes biliyor.
Aynen öyle.
Onlar düşünsün. Gerçekten onlar düşünsün.
Aynen öyle. Alınacak intikam her zaman alınır.
Peki
İntikam da soğuk yine. Lafını böldüm, kusura bak.
genel bu sezondan beklentiniz nedir? Beşiktaş sezonu nasıl geçirir?
Beşiktaş her zaman sıkıntı yaratır. Bomba takımdır baba. Hiç öyle Galatasaray, Fener sanmasın ki şampiyonuz. Son anda gelir ellerinden alır gideriz yani. Sıkıntıyız biz. Bizi bilen biliyor.
Tek bir şey söyleyeyim. Her sene Beşiktaş, Fenerbahçe'dir, Galatasaray'dır. O kadar paralar yatırır takıma. Beşiktaş transferde hep geride gözükür ama Beşiktaş 13 kişilik kadroyla 3 kupa kaldırmış bir takım kardeş.
Aynen öyle. Aha.
Bunu onlar düşünsün yani, anladın mı?
Bak.
Gerisi Sergen Yalçın olsun, Şenol hocamız olsun.
Tabii.
Ya gerisini onlar düşünsün. Beşiktaş küme düşer diyorlardı. Beşiktaş 3 kupa kaldırdı o sezon.
Aynen.
Ya onlar düşünsün gerisini, anladın mı?
Ama benim tek bir diyeceğim var.
Ya düşsek de, kümeye düşsek de, ne bileyim amatöre düşsek de şurası kaldırırsa biz buradayız baba.
Aynen öyle.
Gerisi yalan yani ha.
Lütfen şu Talisca'yı getirin. Lütfen. Şenol Baba bak sana özellikle söylüyorum, şu Ahmet Nur Çebi'ye söyle lütfen. Gelsin şu Talisca. Rica ediyorum. Gelsin lig çözülsün ya. Bu kadar basit olsun.
Peki çok teşekkür ederim. İlk iç saha maçı. Bugün Pendikspor'la oynuyoruz. Maç hakkındaki düşünceniz neler? Maç nasıl geçer?
Abim Pendikspor ilk defa lige yükseldiği için bir şey beklentimiz yok. Daha doğrusu yatırım yapmamış, transfer yapmamış. Yani bir sürpriz bekliyorum ama bilmiyorum.
Rahat bir maç olur.
Rahat bir maç olur ama bir sürpriz olur bence Pendikspor adına.
Peki şimdi Rashica geldi. Chamberlain geldi. Bahtiyar'ın uçağı indi. Rebic var. Beşiktaş'ın genel transferleri nasıl görüyorsunuz?
Vallahi abi Beşiktaş bu sene bence bir şey yapmadı. Daha çok Talisca'yı getirse abi var ya, yemin ediyorum Talisca Erdem şey ne demişti en son ya?
El Nasır'da kadro dışı kaldığı haberleri çıktı bugün Talisca'nın. Talisca gelse İnönü yangın yeri olur mu?
Olur abi, vallahi olur bak. Yemin ederim olur.
Ligde dengeler değişir mi peki? Bize Tadic'i, Halil'i unutturur mu?
Değişir abi, vallahi değişir. Unutur abi. Bak 3 tane şey vardı. Yeni Galatasaray'a gelen oyuncu kim abi? Şu Hakim Ziyech 3 tane Talisca eder diyor.
Hakim Ziyech geldi.
Bak adam öyle diyor. Ama 3 tane Hakim Ziyech bir Talisca edemez. Gerçekten öyle.
Peki hafta içi bir Kiev maçı var. Şenol Hoca'nın 2017'den kalma bir intikam var. Kiev maçı nasıl geçer? Gruplara kalır mıyız?
Abi intikam soğuk yenen bir yemektir. Bunu unutmayın abi. İnşallah statta maçımızı alıp rahat rahat devam edeceğiz yolumuza.
Peki çok teşekkür ederim kardeşim.